Ramazan ayına sayılı günler kaldı. Ramazan denilince akla gelen şeylerden bir tanesi elbette sahur sofraları. Bakalım vatandaşlar sahur sofralarında en çok hangi kahvaltı türlerini tercih ediyor? Sahur sofrası denilince akla çeşit çeşit peynirler, zeytinler ve daha birçok ürün geliyor. Vatandaşlar eskiden bu ürünleri kilo kilo alırken son zamanlardaki zamlarla birlikte alım gücü neredeyse yarıya kadar düştü. Geçen Ramazan ayında iki kilo peynir alabilen vatandaşlar fiyat artışından dolayı bu yıl bir kilo hatta yarım kilo alabiliyor. Esnaflar fiyatların yükseldiğini belirterek yetkililerin denetimler yapmasını talep ediyor.
Özellikle süte gelen zam, yeme gelen zamdan dolayı insanların alım gücü düştü. Yani beş kilo alan üç kilo alıyor, üç kilo alan bir kilo alıyor. Bundan dolayı biraz insanlar sıkıntılı. Ama işler devam ediyor.
Peki fiyatlar nasıl şu anda?
Fiyatlar bu son yapılan e, K D V indirimi dolayı biraz hafiften gerileme oldu ama bu son ataklarda doların yükselmesi, Ukrayna Savaşı'ndan dolayı tekrardan yukarı yönlü artışlar gözleniyor. Bu da mazota gelen zam, yeme gelen zamdan dolayı, yani maliyetlerin yükseldiğinden dolayı.
Peki fiyat artışına rağmen vatandaşlar tercih ediyorlar mı?
Tercih ediyorlar çünkü bizim sattığımız ürünler temel gıdalar olduğu için e, almak zorundalar. Yalnız dediğim gibi alım gücü düştü. Yani beş kilo alan üç kilo almaya başladı.
Şimdi genelde sahurda kahvaltı türü tüketildiği için işte Malatya'nın yöresel peyniri çok tüketiliyor.
Ne kadar fiyatı?
Şu anda elli lira.
Peki sizce uygun mu?
Yani uygun, nasıl uygun? Mesela bir yem fiyatlarından gelen art, mesela geçen iki yüz yirmi iki yüz otuz lira olan bir yem şu anda üç yüz elli lira. Köylü de zor durumda. Mesela diyelim bir köylü de ucuz aldığı zaman adam zarar ediyor zaten. Adam bir şey demiyor. Ondan dolayı peynir bu son iki ay içinde hemen hemen belki yüzde kırk yüzde elli civarında arttı yani.
Geçen sene ne kadardı fiyatı?
Geçen sene yirmi beş otuz lira civarıydı. Bu sene şu anda elli lira. Ondan sonra adam işte mesela beş kilo alacağına geliyor iki kilo alıyor, bir kilo alıyor ama sonuçta alacak yani bu temel gıda olduğu için adam zeytin alıyor.
Peki tercih ediyor mu vatandaşlar ona rağmen?
Mesela zeytinlere hemen hemen yüzde elli yakın zam geldi.
Ne kadar zeytinler şu an?
Zeytinler şu anda en yani ucuzu otuz lira. on beş liraya sattığım zeytin şu anda otuz lira. Tereyağı şu anda seksen liraya satıyoruz iyi yağı. Ee, ona da işte bir yüzde yirmi yine zam durumu var ayın birinden sonra. Şu anda e, yani gerçekten de Türkiye'de hayat şartları çok zor.
Başladı ama insanların alım gücü maalesef kısıtlı yani şu anda. Ee, örneğin beş kilo, üç kilo alan insanlar artık yarım kilo, bir kilo almaya başladı. Böyle bir problemimiz var.
Peki fiyatlar ne kadar şu anda?
Fiyatlar şu an için e, yayık yağlarımız doksan lira, peynirlerimiz elli lira oldu. Zeytin fiyatlarımız görüyorsunuz.
Kalitesine göre değişiyor fiyatlar sanırım.
Tabii ki evet, evet kaliteye göre değişiyor.
Gıda işi olduğu için biliyorsun Ramazan üç gün kala iş, işlerimiz canlı olur. Hareket yani.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar vallahi geçen sene yüzde yüz arttı. Fiyatlarımız çok pahalandı. Çünkü bu saman pahalanması, süt yemin pahalanması bunları artırıyor.
Peki vatandaş tepkili mi?
Baya tepkili. Vatandaş çok tepkili. Hatta beş kilo eskiye beş kilo verdik, şimdi beş kilo yok. iki kilo bir kilo. Yarım kilo. Yani çok kötü oldu durum.
Peki fiyatlar ne kadar? Şöyle bir sıralayacak olursak.
Örneğin Malatya peynirimiz elli T L.
Lavaş peynirimiz elli T L, çökeliğimiz on sekiz T L, tulum peynirimiz yirmi beş T L, deri çökeliğimiz yirmi beş T L, böyle fiyatlar. Tereyağımız seksen T L, farklı ballar var böyle, böyle fiyatlar.
Bal ne kadar?
Bal yüz elli, yüz altmış, balına göre değişiyor.
Bu zam işlerine bir el atması lazım. Maliyetlerin düşmesi lazım. Yani bu şekilde ne esnaf dayanabilir ne de vatandaş çok mağdur oluyor yani.
Olmazsa olmazlarımız. Ha bu konuda biraz devletimizin bir şeyler yapması lazım. Bir denetim olabilir. Yani bir köylüye destek olabilir, çiftçiye destek olabilir. Bu tarz şeylerin yapılması lazım yani. Yem çok pahalı, mazot pahalı, her şey pahalı yani köylüye üretici yani üreticiye maliyet yüksek olduğu için bu da tüketiciye yansıyor. Biz de arada dengeyi tutmaya çalışıyoruz yani. Bu konuda bilmiyorum yani hangi devletimizin, hükümetimizin hangi mercileri bir denetim yapar, nasıl yaparlar artık.